Son günlerde değer kazanan altın ve döviz piyasası hakkında konuşan kuyumcu Metin Ok, Ocak iki bin yirmi üç başından Aralık ayına kadar yaklaşık olarak yüzde seksenlik bir artış daha kazandı dedi. Dünya ekonomileri iki bin yirmi üç yılını iyisiyle kötüsüyle geride bıraktı. iki bin yirmi dört yılında piyasaya ilişkin beklentiler de merak edilmeye başlandı. Borsadan dövize, altından kripto paraya kadar birçok alanda iki bin yirmi dört yılının öngörülebilen perspektifini çizdiler. Küresel enflasyon sorunu son yıllarda ekonomiler üzerinde sert rüzgarlar estirmeye devam ediyor. Bandırma'nın tanınmış kuyumcusu Metin Ok, yaptığımız özel röportajda iki bin yirmi üç yılının ekonomisini değerlendirdi.
Ya öncelikle ben de sizlerin yeni yılını kutlayayım. Bu vesileyle Bandırmalıların da yeni yılını kutlamış olayım. Sağlık diliyorum, iyi dilekler diliyorum, mutluluklar diliyorum. Nice nice yeni yıllar olsun inşallah. Ama tabii ki ekonomik rahatlık da olsun. Yani insanların cebi bol parayla dolsun, rahat harcayabilsinler. Yani hayat standartımız yüksek olsun. E bunlar tabii cani gönülden temennilerimiz ama işin realitesi de bu değil. iki bin yirmi üç yılını e, iyisiyle kötüsüyle bitirdik, kapandı. Şimdi iki bin yirmi dört yılının hemen başlarındayız. E, bir Ocak malum piyasalar kapalıydı. iki Ocak'tan itibaren şunu gördük. Altın, dolar ve e, euro paritesinde ciddi anlamda yukarı doğru bir ivme var. Zaten e, iki bin yirmi dört yılının altın yılı olacağı e, çeşitli yorumcular tarafından dile getiriliyor. Bunlar tabii tavsiye niteliğinde, yani bunlar illa da böyle olacak diye bir şey yok. Öngörü bizim yani şu anda dünya piyasalarından ya da Türkiye'deki gelişmelerden, siyasal, iktisadi, ekonomi, bunların hepsinden derlediğimiz ve e, ortaya çıkabileceğini düşündüğümüz ihtimaller. Yani altın üzerinde hala çok ciddi e, talep var. Özellikle Ukrayna Savaşı'ndan başlayıp da e, Filistin, e, İsrail arasındaki e, can sıkıcı, yani e, yüreğimizi dağlayan e, savaşla ilgili çok ciddi sıkıntıların olduğu ve güvenli liman olarak altının görüldüğü noktasında altının yine e, bu yıl daha da yükseleceği söyleniyor. E, tabii sadece bununla e, yetinmemek lazım. İşte dış borsalarda, işte New York borsası ya da Amerikan borsası, Amerika'daki özellikle e, istihdam verileri ya da e, merkez bankalarının açıklamış olduğu faiz politikaları ya da tarım dışı, kayıt dışı e, verilerin açıklanması, bunların hepsi bizim içerideki e, Metaları etkiliyor. Altını da etkiliyor, doları da etkiliyor, euroyu da etkiliyor. E, vatandaşların e, altın konusunda zaten e, eski böyle gelenekleri, melenekleri bir kenara bıraktık. Artık insanlar küçük altın alıp da eşine, dostuna hediye olarak götüremiyor. Öyle bir döneme girdik. Birazcık da sanki işte fiyatlar yükselirken işte otuz beş yıldır aşağı yukarı bu mesleği yapıyoruz. İyi bir birikimimiz, bilgimiz, donanımımız var. Fiyatlar yükselince insanlar zaten alımkar oluyorlar. Yani biz de fiyatlar yükselirken paramızı koruyalım şeklinde bir düşünce içerisinde oluyorlar. Çok doğal. Siz de olsanız, ben de olsam öyle yapacağız. Ee, ama bu kez şu oluyor, satan da bekliyor. Satma için araba ya da ev almak ya da başka bir gerekçeyle altını satmak ya da dövizini satmak isteyenler de bekliyor. Tam da o noktadayız. Satan yok. Yani bize bize satan yok ama alıcı var. E, bu sefer de mal bulamıyoruz satmaya, altın bulamıyoruz. Küçük altın şu anda mesela sıkıntılı. Yani birkaç dükkanı geçseniz belki on beş yirmi tane küçük altın anca toparlarsınız. E, ata lira yok ki bunlar zaten tasarruf için artık kullanılıyor. E, bugün şartlarda bu. Önümüzdeki dönemle ilgili tahmini bilgilerimi de sizlerle paylaştım. Sizler aracılığıyla değerli bandırmalar da e, naçizane fikir sahibi olmuşlarsa biz de çok mutlu oluruz tabii. yüz elli lira şu anda e, o civarlarda, eğer daha on beş yirmi dakika içerisinde bir değişiklik olmazsa o şekilde gidiyor. Küçük altın fiyatı da sabah üç bin dört yüz lira civarındaydı. Şu anda üç bin üç yüz yetmiş beş seksen bandında. E, dolar piyasasını öğrenmek isterseniz onunla da ilgili size yardımcı olayım. Neredeyse otuz liraya yaklaştı, yirmi dokuz nokta doksan civarında. E, Euro otuz iki nokta altmış gibi, altmış o civarlarda, evet. E, bugünkü şartlarda bu dakika itibariyle böyle ama bu piyasa belli olmuyor. Ekrana bakarken çok daha farklı fiyatlarla da karşılaştığımız oldu. Şu an için böyle fiyatlar.